Merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle modlu Minecraft, yani bir dakika. Gereksiz modlarla Minecraft'ın yeni bölümündeyim. Bu bölüm arkadaşlar çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Umarım da yapacağız. Hemen biz bir <clears throat> üstümüzü alalım. Bunu al işte, hemen al, fark etmez. Şu ayakkabıyı da al. Gövdemiz zaten yoktu. Vardı herhalde. Yok. Yemek de al. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuna girmeyeyim de bitmesin. Bugün ne yapalım? Bir arkadaş demiş şuraya blocks ayarlar, envanter, hileli mod, tarif modu. Tamam. Bunu yap abi. Şunu almazsın demişti. Bakalım bir alıyor muyuz? Tamam, almıyor herhalde. Ha. Bir dakika lan. Ha. Of, ben de abi modlarla girmedim sandım, ödüm patladı ya. Oh, bir hastayım arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapsak? Kastı. Ha. Bugün şunu yapmak istiyorum. Telepet, çünkü çok güzel bir şey. Telepet ha. Teleskop da varmış bak. Aldı abi yalnız teleskopu ya. Bir dakika. Ender incisi. Cam buluruz. Şimdi Enderman avına gideceğiz. Redstone'umuz var mı? 4 tane. Var. Tam 4 tane var. Game Mode 1 yapıp da şunu atalım. Tamam. Biz bir Enderman avına gidelim arkadaşlar. <clears throat> Orada hem yolda da bir şey olur. Kazmamızı alalım. Hazırlıklarımızı yapalım. Çünkü bugün bir Enderman yapacağız. Ne alsak? Bunu al, ne olur ne olmaz. Hatta bunu al. Bunu al. Bir kazma da aldı yedek. Tamam. <clears throat> İnşallah buluruz bir tane Enderman. Çünkü gerçekten lazım. <clears throat> Enderman bir de bulacağız. Ayrıca Enderman incisi çıkacak. Yani Scar gibi. Evet. Bugün dediğim gibi arkadaşlar bir arada bir de dislike falan geliyor bu aralar. Neden atıyorsunuz abi, çok merak ediyorum. Atın ama nedenini söylemeden attığınız için çok üzülüyorum. Bu arada paraşütü alsaydık keşke ya. Paraşütü alsaydık iyi olurdu da. Ben madene gideyim direkt ya. Belki bulurum. Ben şu bizim madene gidelim. İşaretlediğim ilk demir yerimiz var ya. Gidelim. Uzun değildi sanırım oraya.
Şöyle. Ops. Keşke yemek alaydım abi ya. Olmadı bu. Ah, cidden çok hastayım ha. Abi like atmayı unutmayın. Like sayısı istemiyorum artık. Sadece like istiyorum. Ama işte böyle giderse isteyeceğim gibi. Çünkü like'lar azaldı cidden. Gelmiyor yani. Geçtik mi? Küreği alaydık keşke, alta doğru kazardık. Aa dur. Heh, bu mekan güzele benziyor. <clears throat> Burada bir şey bulabiliriz belki. Bakalım. Tavuk var. Oo, tavuk katliam yapalım biz bir ya. Şş. Ama vuramayız abi şu an. Öl ha. Hop. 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 Yalnız abi tavuktan partikül çıktı. Ha, çıkıyormuş. Tamam. Gel bakayım. Biz yolda fırın yapalım da. Çünkü yolumuz bayağı uzun. Şunları alalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hops çök. Tamam. <clears throat> Yaparız. Crafting de lazım ama hemen bir kıralım o zaman ağaç. Şuradaki mağaraya bir gideceğim de. Şu ağacı bir kıralım. Abi bu kara şey tamam. Biz bu ağaçtan lazımdı bize. Bir şey yapacaktık da ne yapacağımızı unuttum. Evet. Kıralım biraz. Çünkü bu lazım bize. Bir tane daha kıralım yeter. Şunu da öldürelim. Bir dakika, onu sonra öldüreceğim. Akşam da oluyor güzel aslında, biliyor musunuz? Aa, Allah. Lan bir git ya. Patates çıktı lan. Abi kazmayla kırmışım ya. Lan bu koyun da domuz da gel beni öldür diyor. Hah. Tamam. Öldürürüz kardeş. Bu kolalar ayrıca domuz eti arkadaşlar. Şunu şöyle. Tamam. XP'leri alalım. Ah. Bura maden değilmiş. <clears throat> Bulmaya çalışacağım şimdi ya. O şurada karlı bir dağ var. Orada maden varsa çok canlı olur. Kritik yazıyor ya. GG yazmıyor. Abi size bana babanız lazım sizin.
Ops. Tamam. Tamam yeter artık abi tavuk bu kadar. En yukarı çıkacağım. Ne var bakalım bakalım. O güneş batarken o. Bir dakika. İlk mağaraya 200 metre uzaktayız. Bayağı var. Evet. Yok şimdi atlayalım abi. Ops, tamam. Heh, tamam. Burada mağara bulduk. Demiri alalım hemen. Bu seri arkadaşlar çok güzel geçeceğine inanıyorum ben. Bayağı da like geliyor çünkü. Demir bayağı varmış ha. Tamam. Siz yine işte like atmayı abi bitmesin ha. Like atmaya devam edin. <clears throat> O yüzden tamam. Oo, mağara bayağı büyük. Bir alalım ya. Şuradan gidelim. Orası aynı yere gidiyor. Şuradan gidelim. Ne kadar aşağı o kadar iyi. Bitiyor, evet, bura bitiyor. İyi değilmiş demek ki. Şuradan aynı yere doğuyor. Şurada kıralım, hem taş da lazım olur. Abi kırıl kırıl kırıl. Ağzına sıçayım senin. Hop. Şöyle. Tamam ya, çıkacağız artık böyle. Göt. Dur. Abi imneler yemin ediyorum nasıl vurdu arkadan gördünüz mü? Kömürler şunu koy. Abi yok, ilk önce şey yapacağız. Tamam. Kömürler şunu koy. Şunu kır. Hah. Abi zırhlarımızı giymemişiz ki. Evet. Ben şimdi burada ne yapabiliriz? Ben biraz taş kazayım. Abi yol da açarım. Ops. Buradan gideriz abi. Aynen. <coughs> Güzel olacak ya. 2 tane almışız. 3 tane de alak da yiyek ha. Ay. Ay abi çok özür dilerim. Çok kötü hastayım ya. Abi video meclise denedim çıkmadı. Ben de dedim burada çekeyim biraz dedim.
Taşı al ya. Hah. 15 olsun, 16 olsun. Şurayı da alayım mı? Tik oldu. <laughs> Tik tik. Tamam. Tamam, yeter mi? Yok. Hadi hadi hızlı. Şu şuraya. Şunu da al. Bir tane daha ver yeter. Tamam, ben kırmaya başlayayım. Şunları da şuraya, tamam. 5 tane yeter, yolda buluruz biraz da. Biraz da meşale alsaydık keşke ya. Bakayım buraya bir. Burada bir şey yok. Aman gitmeyeyim suda yüzmeye hiç. Şu an şeyim yok. Heh. Burada bir gidelim. Ah, yanlış yer abi ya. Abi hiç yok mu burada Enderstone? Enderstone ne lan? Enderman. Ha? Yoksa artık eve gideceğim, kill çekeceğim. Bu mağarada bitmiyorsa artık eve gideceğim. <clears throat> Başka bir şeyler yapacağım. Evet, ben dediğimi derim kanka. Başka yoksa. Gece oldu. Creeper var, bir dakika bir dışarı bakalım. Evet, şuradan uzalalım bir. Creeper'lar bayağı var. Ah. Şuradan bunun adına pişmiş tavuk abi, niye bakıyorsun ha? Bu açlık alanda bir Enderman lazım bize aslında. Bak skeleton var, zombi var. O tipe bak. Enderman yok. Yok abi. Aa, Enderman. Huh, tamam, dua edelim. Ender gözü çıksın. Bakmadan şöyle gideceğim de. Abi korkutucu bir tipi var ya. Tamam. Nerede? Abi kaçma. Evet, 19 canı var şurada. Bir gidin ya. Abi gidin. 10 canı var. Son vuruş. Uf, ışınlanma oç. Piç. Allah. Öl. Çık çık, bir şey çıktı mı? Çıkmadı mı? Peki. Hiç mi? Ölme. Yarım kalp. Hiç çıkmadı mı ya? Of. Dolu popi. Dolu popi. Ender, bir tane daha mı Enderman? Tamam. Ona da tamam lan. <clears throat> Bakıyoruz abi ya. <clears throat> Vallahi moralimi bozdular.
Şuradan bir şey indi lan. Korktum yemin ederim. Mod paketini paylaşmayı düşünüyorum. 10. 5. bölümde veya 10. bölümde. Senin canın yaz. 7 tane gel. Can çekiş. Bir tane daha bir Enderman bulacağım, olmazsa gideceğim ya. Bir daha bu seride fazla <laughs> eğlenceli olamıyor çünkü modlu şey olduğu için. Oha. Şunlara bak. Git hayvanları yiyin. <coughs> Bir dakika. Evet, o da baskını yedim, çaktırmayın. Abi şu mağara diyecek kelime bulamıyorum ya. Vallahi sokarım ben böyle şey ya. Yapmayayım onu. Dur. Şu neden yapıyordu? Lapis yok ya. Dur. Bugün bir şey yapalım o zaman, öyle bitireyim ya. Ay. Bugün ev mi yapsak abi? Ev mi yapsak lan acaba? Çanta mı yapsak? Ev. Kafam karıştı ya. Bir dahaki bölüme ne yapmak istediğimi yazarsan sevinirim, ona göre yapacağım. Ben bir ev yapayım en iyisi. Biraz ağaç keseyim. <clears throat> Bir dakika. Şöyle biraz ağaç keselim. Yine geç kırıyor ya. Uyuz oldum yemin ederim. Tamam hepsini kırıyorum da yani tek tek kırsam neredeyse daha fazla şey alacağım ha. La git. Bunu kıracağım abi. Benim inadım var. Ha bak sen kırdın. Mal. Evet. Ev yapalım abi bugün aynen. <clears throat> Zaten az kaldı, bir ağaç toplayayım. Temeli atayım da. Öyle ya hayat beyler. Şunu alayım. Evet, siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Shift'e basınca biraz geç kırıyor sanki, aynen. Shift'e basınca geç kırıyor. <clears throat> Şunu da alalım. Şöyle. 14 olmuş. 14. Bir dakika. Bu 18 olacak. Şimdi 2.64 oldu tam, bu da 1.64 oluyor o zaman. Nerede? Evet. Şuradan da şunu da yaparsak.
Şimdi şunu şöyle. Tamam. <clears throat> Yeter. 5 tane daha alalım. Şuradan bir dakika. İçeriden ses geliyor. Evet, şu an bastırmaya çalışıyorum ama bana bağırmıyorlar. Şuradan gideceğim. Hemen şuradan. Hah. Gitti, tamam, o da gitti. Böyle geldiyse duymayın. Ha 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 diye kaka falan geldi misafirlerden. Şimdi küfür de etmedim ha. Dua edin, misafirsiniz. Oo bak, bunu da birleştirirsek. Tamam. Şu beyazı da kırayım. O da 64'lük olsun da. Ops, tamam. 4 64'lüğümüz var. Baya güzel. Nereye yapsam <clears throat> nereye yapsam diye düşünüyorum evi. Ev yeri mi bakalım ya? Yoksa buraya bir yere yapalım. Çünkü burası çok güzel bir yer. Dağ yapalım abi. Merdiven falan da yaparız aşağı iniş için. Çok güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, bir dahaki bölüm ne yapmamı isterseniz söyleyin. Onu yaparım ben. Hatta bir ağaç evi mi yapsak? Yok ya burayı. Bir dakika, hatta ben birazdan getireceğim. Tamam mı? Ha, şuraya biraz orta yapacağım aynen. Şu bitene kadar 10 stick stack 3 2 2 1. Tamam. Elinde şurada 8 tane yapsak yeter mi acaba? Abi Süper Kahraman modunu yükleyeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Abi yükle abi yükle diye diyenleriniz olmuş. Yükleyeceğim arkadaşlar. Şuraya değişik bir şey yapıyorum ama. Dur. Şöyle yapalım. Hah. Hızlı hızlı yapalım böyle. Bayağıdır ev yapmıyorum, ne olmuş şimdi. <laughs> Birisi dermiş elim ısınmadı. Elim üşüyor. Elim ısınmadı. Ev yapamam. Neyse. Diss falan atmadım arkadaşlar, kimseye yanlış anlamayın. Temeli zaten 2.64'lük. Yok. 1.64'lük yetecek gibi. Yok, 1.64 hatta birazcık daha fazla. Yok ya da tam 1.64. Dur, şunu kır. Şunu da kır. Ops. Aşağıya da bahçe falan yaparız. Baya güzel olur ya. Şunu da birleştir. Suka. Suka. O ne? Suka ne demek la? Rusça'da bir küfür herhalde bu suka ya. Ops. La ibne çık. O o o o. Hemen <clears throat> hemen şunları da çık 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 çık.
Paraşütümü alacağım abi ben. Umurumda değil ya. Suka. Paraşüt gel bebeğim. Uç. Ben ne yapıyorum lan? Oo. Niye açmıyor lan? Açıyor. Yukarıda açacağız herhalde ya. Shift'e basın. Bir dakika. Yemek alalım. Bu ne bu çiğ? Abi şuraya koyulur mu o ya? Hah. 11 tane tamam. Oha, baltaya attık lan. Evet, şunu alalım. Hah. Alıyor paraşüt de. Bir dakika, paraşütten neyle uçuyorduk ona bakacağım. Çık. Ha, boşlukta uçuyor, tamam. <clears throat> Boşlukta uçuyor. Tamam. Hops, merhaba. Şurada. La bir git. Yazık la. İnek gitti. Oo, sık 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 lan. Hah. Sık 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 sık. Soka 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 sok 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 sok. Hah. Yetmeyecek abi. Biz zaten bu bölüm sadece bu aşağı tamamladıktan sonra bitireceğiz. Ah. O, oh. Şöyle. Ah, tamam. Ha, eşitsizlik oldu, onları sonra yaparız ya. Abi fazladan koyuyor ya, şu an ayar alıyorum. Aa, şu da son steam'imizde stack herhalde. Olur. Ağzına sıçayım. Tamam mı? Ağzına sıçayım. Hah. Kır kır. <clears throat> Ah. Oluyor ya, tam yaptık herhalde, azıcık kaldı. Şuna kır. Topla. Aa. Atma sesi çok güzel lan, merdivenden çıkarmış gibi. Tamam, şurayı da şöyle. Tamam, hemen devam edelim şuradan. Tamam, tam altına yetiyor gibi. Hop. Şöyle.
Yok, 6'da yetmeyecek, hatta boşluk kalacak. Neyse ya, aman. <clears throat> 16. Şunu da alırsak. 6. Bitti. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla modlu Minecraft için like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki bölüm bu oyunun hepsini tamamlamayı düşünüyorum yarım saat boyunca. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.